Hello arkadaşlar, merhabalar. Bir önceki videomuzda OBS'in bilgisayarımıza ilk kurulumu ve görüntü kalitesini etkileyen ayarlarla ilgili derinlemesine bir inceleme yapmıştık. O videonun linki şuralarda bir yerlerde olsa gerek. Bu işlemleri tamamladıktan sonra bugünse yayınımız için oyun yakalama, kamerayı ekleme ve alert box'ları koyma gibi daha detaylı işlemleri inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Öncelikle önümüzdeki ekranı yani arayüzümüzü kısa birazcık keşfedelim ve öğrenelim. Şimdi sol en aşağıda öncelikle sahnelerimiz var. Sahneden kasıt nedir? Misal oyunun görüntüsünün ve webcam'imizin bir köşede göründüğü kısım bir sahnedir. Sadece webcam'imizin gözüktüğü bir kısım varsa bu başka bir sahnedir. Bir tarafta webcam, bir tarafta chatte yazılanların aktığı bir kısım varsa bu başka bir sahnedir. Sahneden kasıt bu. Bir sağında kaynaklar kısmını göreceğiz. Kaynaklarsa neredeyse kullandığımız her şeye tekabül ediyor. Yani web kameramız bir kaynaktır. Oyunun görüntüsünü yakaladığımız kısım bir kaynaktır. Web kameramızın dışına koyduğumuz çerçeve bir kaynaktır. Alert box'larımızın görünmesini, birisi follow ettiğinde abone olduğunda çıkan uyarıların gözükmesini sağlayan alert box'larımız bir kaynaktır vesaire vesaire. Bir sağında da bir ses karıştırıcısı kısmımız var. En temel düzeyde şu anda yaptığımız kurulum seviyesinde bir tane mikrofon olmalı. Şu an gördüğünüz gibi ben konuştuğumda sesimi algılıyor ve onun üstünde bilgisayarın geriye kalan seslerini algılayan bir tane desktop audio kısmının olması lazım. Bir sağında sahne geçişleri var. Bu sahneler arasında geçiş yaparken ufak efektler koymak için kullanılan bir kısım. İleride buradan daha detaylı bahsedeceğiz. Ve yan tarafta da kontroller, yayını başlat, kaydı başlat vesaire gibi detaylarımız var. Şimdi burada yayın esnasında ihtiyaç duyacağımız birkaç şeye daha eklemek istediğim için onları da şöyle hızlı bir şekilde anlatayım. Ayarlar kısmına geldiğinizde yayın kısmında şurada bir bağlantı tuşu var. Eğer buraya basıp Twitch hesabınızla OBS arasında bir bağlantı kurarsanız şöyle bir ekstra opsiyona sahip oluyoruz. Yukarıda görünümün altında panellerde sohbet diye bir kısım var. Misal bizim o esnada Twitch chatimizde dönen bütün sohbeti burada görebiliyoruz ve bunu alıp kulağından sürükleyip sağa sola götürebiliyorsunuz. Şu sağ tarafa doğru yaklaştırdığınızda mavi bir bölge çıkıyor bakın. Şu mavi bir bölge çıkıyor. Bu şekilde bırakırsanız bu artık sabit bir panel olarak burada kalacaktır. Aynı şekilde yine görünümün altında panellerde yayın bilgisi diye bir kısım var. Bu da yayın başlığımızı, kategorimizi gibi detayları oluşturduğumuz kısım burası. Çok sık kullanacağımız bir kısım değil her yayında ama mutlaka bir kere kontrol etmekte fayda var burayı. Yayın başlığımı ne yapayım, yayını şu an ne oynuyorum ona göre düzenleyeyim gibi kategorileri düzenlemek lazım. Bu kısmı da aynı öbürüne yaptığım gibi ekranın sol tarafına yapıştırdım. İsterseniz bu görünümün altında panellerde daha fazla detaylar var. Örnek veriyorum, Twitch istatistikleri kısmını açarsanız şu anda kaç tane izleyicinin olduğu, takipçinin, abonenin kaç tane olduğu gibi detayları görebilirsiniz. Benim göz alışkanlığım bunları şu chat'in hemen altına koyup olabildiğince küçük hale getirip şuradan sadece kaç tane izleyici olduğunu görebilmeyi tercih ediyorum.
Benzer şekilde yine panellerde Twitch etkinlik akışı diye bir kısım var. Gelen takipleri, abonelikleri gibi şeyleri görmek isterseniz bu etkinlik akışı o iş için var. Abonelikleri göstermiyor. Türkiye'de maalesef böyle bir sıkıntımız var. Bunu da ben şöyle yapıyorum. Şu yayın bilgisinin böyle üstüne değil de tam üstüne bırakıyorum. Böyle yaptığım zaman şu iki arkadaşı birer sekme haline getiriyor. İhtiyaç duyduğumda buradan yayın bilgisini, başlığı, oynadığım oyun gibi detayları düzenliyorum. İhtiyaç duyduğum zaman buraya dönüyorum. Kimler takip etmiş, ne olmuş gibi detayları buradan takip edebiliyorum. Bunların da haricinde yayınımızın akış kalitesini, görüntü kalitesini, bir drop olup olmadığı gibi şeyleri kontrol etmek için yine görünümde panellerin altında istatistikler diye bir kısım var. Ben bu istatistikleri de size şu şekilde gelecektir. Şu ses karıştırıcısıyla kaynakların arasında bir yere koyuyorum. Bir gözümde sürekli burada. Böylece yayın esnasında bir kare atlaması olmuş mu? FPS'imde bir düşüş var mı? Yani görüntüm izleyiciye doğru düzgün gidiyor mu gitmiyor mu gibi analizleri de buraya üzerinden yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde arayüzümüzü oluşturduktan sonra işlemlerimize başlayalım. İşlemlere öncelikle sol alttaki sahne kısmından başlayacağım. Bir tane sahnemiz olduğunu düşünelim ve oyunu burada gösterdiğimizi düşünelim. O yüzden şu sahnenin adını yeniden adlandır deyip oyun diye yeniden adlandırıyorum. Bir tane de sohbet aşamasında kullandığımız bir sahnemizin olduğunu düşünelim. Onun için de şu sol alttan artıya basıyorum, sahnelerin altından sohbet diye bir tane daha sahne oluşturdum. Şimdi oyun sahneme döndüm ve ilk olarak yapmak isteyeceğim şey oyunumun görüntüsünü bu sahnede gösterebilir hale gelmek. Bunun için kaynak olarak oyunumun görüntüsünü buraya eklemem lazım. Bu durum için iki şansım var. Birincisi şu kaynakların altında artıya bastığımda ekran yakalama seçeneği. Ekran yakalama kısmı direkt monitörünüzde ne dönüyor bitiyorsa her şeyi yakalıyor. Monitör 1 diye bunu ekledim. Şöyle yaptığım zaman şu an monitör birinde ne dönüyorsa, ki şu an OBS açık olduğu için OBS ile ilgili detayları burada görebiliyorum. Bunu alt tab'tan oyuna döndürdüğüm zaman oyunun tamamını göstereceği için aslında istediğim şeyi elde etmiş olacağım. Ama bu sefer alt tab yaptığımda ne yapıyorsam her şey yayına da gidiyor olacak. Birçok insan bunu istemez çünkü Discord'dan bazen yayın esnasında özel bir şeyler konuştuğumuz durumlar olabiliyor. O yüzden bu monitör yakalama kısmı çok tercih edilen bir seçenek değil. Bunu üzerine tıklayıp delete'e basıp kaldırıyorum. Tekrar kaynaklardan artıya geldim. Bu sefer direkt oyun yakalama diye bir seçenek var. Direkt oyun yakalama seçeneğini seçtim ve her ayrı oyun için ayrı bir yakalama seçeneği eklememiz gerekecek buraya. Yani benim gibi bir gün Call of Duty Warzone yayını yapıyor, öbür gün Apex yayını yapıyorsanız ikisinin de ayrı ayrı kaynakları olmak zorunda. Şimdilik sadece örneğimizi aşağıda açık olan, hazırda hala hazırda olan Call of Duty Warzone üzerine yapalım.
Warzone yakalama diyelim örneğin. Ve sonra geldiğimde şurada bana birkaç tane seçenek sunacak. Belirli bir pencereye yakalasın istiyorum. Çünkü sadece Warzone'u yakalamasını istiyorum. Belirli bir pencere yakalayı seçtim. Oyunun altta önden açık olması burada önemli. Yoksa şu pencere seçeneklerine geldiğiniz zaman aradığınız şeyi bulamayacaksınız. Ben de oyun şu anda altta hazır bir şekilde çalışıyor. O yüzden şurada modernwarfare.exe diye görebiliyorum. Seçtim. Tamam dedim ve artık oyunumun görüntüsü yayınıma gidecek şekilde ayarlanmaya başladı. Her şey yolunda. Bunun üzerine bir de kameramızı ekleyelim. Genelde biliyorsunuz yayınlarda insanlar kamerası varsa şöyle sağ köşeye ya da sol köşeye bir kamera ekleyecektir. Benim de şu anda bu işi yapabilecek ikinci bir tane kameram var. Onun için de ekleye bastım. Bu sefer şu video yakalama aygıtını seçiyorum. Buna da kamera diyelim. Seçtim ve benim General Webcam'im seçildi. Evet, seçtiğimde ilk başta karşıma görüntü ekranın tamamını kaplayacak şekilde geliyor. Şu küçük kırmızı köşeleri görüyorsunuzdur. Şu küçük kırmızı köşelerden çektiğim zaman bu kameramı istediğim boyuta doğru küçültebiliyorum. İstediğim yere ortasından tutarak sürükleyebiliyorum ve artık kameramı da buraya koydum. Şimdi şöyle bir şey var. Şu iki kaynağımızın yanında küçük kitleme işaretleri göreceksiniz. Bu kaynağı hareket ettirmenizi yanlışlıkla ya da bilerek hareket ettirmenizi önlemek amacıyla koyulmuş bir şey. Eğer burada şu kamerayı kilitlersem artık bunun üzerine tıkladığımda kamerayı hareket ettiremiyorum. Bakın arkadaki Warzone yakalama bütün oyunu hareket ettiriyorum. Bunu da kilitlersem yanlışlıkla buraya basıp tıklayıp sürüklediğim zaman herhangi bir şeyi olması gereken yerden koparamayacağım anlamına gelir. Her şey yolunda. Evet, şimdi çok temel mantıkta oyunumuzun yakalamasını gerçekleştirdik. Kameramızı aynı şekilde ekledik ve en temel düzeyde ihtiyaç duyduğumuz şeyler şu anda karşımızda var. Şimdi yayınımızdaki görüntümüzü birazcık daha hareketlendirmek, birazcık daha kendimizi özelleştirmek için eğer kameramızın etrafına bir çerçeve koymak istersek onu nasıl yapacağımıza bakalım. Onun için yine bir kaynaklar kısmından artıya basıp görüntü deyip uzun uzun görüntünün şurada olduğunu gösterip kamera çerçevesini buraya koyabilirsiniz. Ya da OBS artık bunu destekliyor. Şurada daha önceden benim hazırladığım resmi gelip direkt OBS'in ortasına sürükle bırakla bırakmam yeterli olacak. Resmim çok büyük boyutta olduğu için ona göre geldi ki sizinkiler de böyle olmalı. Ufacık boyutlu bir web kamerası, kamera frame işinize yaramayacaktır. Bunu kamerama göre boyutlandırıyorum ve az çok hazır diyebiliriz. Mükemmel bir şekilde yerleştirmedim. Bunun mükemmel yerleştirmesi artık size kalmış. Ama kamera çerçevesini eklemek işlemi de açıkçası bu kadar kolay. Bunun ötesinde şöyle bir şey yapalım. Benzer bir şekilde dedik ki bu tarafta toparladık. Artık bir oyunumuz yakalanıyor. Kameramız var. Kameranın kendi bir çerçevesi var. Bir de üstüne alert box ekleme kısımlarına bakalım. Ücretsiz alert box hizmetini sunan birden fazla site var ama ben ilk günden beri bütün işlemlerimi Streamlabs ile yaptığım için size de bildiğim metod olan Streamlabs üzerinden bunları anlatacağım. Bunun için browser'ımı açıyorum. Streamlabs.com'a giriş yapıyorum. Buraya hesabınıza giriş yaptıktan sonra şu dashboard'a tıklarsanız karşınıza şöyle bir kısım geliyor. Sol tarafta alert box'ların gözüktüğü küçük bir sekme var. Bu sekmeyi açtım ve şu URL'ye ihtiyacım var. Bu adrese ihtiyacım var. Bu adresi kopyaladım. OBS'imin içine gelip yine kaynaklar kısmından bu sefer bir tarayıcı kaynağı ekleyeceğim. Tarayıcı kısmına alert box diye yazdım. OK dedim. URL'ye az önce kopyalamış olduğum URL'yi buraya getirdim. Tamam dedim ve artık alert box'ım mevcut, çalışır şekilde. Bunu istediğiniz yere, istediğiniz boyutta, istediğiniz şekilde konuşlandırabilirsiniz. Bunu test etmek için Streamlabs'in sitesine tekrar geldiğiniz zaman, örnek veriyorum bir tane test takibi yolla dediğin zaman burada takip olarak, animasyon olarak vesaire ne eklediyseniz o gözüküyor. Benim yayınları takip edenleriniz biliyor. Şu çerçevenin etrafı yanıyor, dönüyor. Tepede de takip eden kişinin ismi yazıyor. O yüzden burada böyle birazcık garip bir şekilde gözüktü. Ama alert box'ı ekleme işlemi bu kadar basit. Şimdi aslında temel düzeyde düşündüğümüz zaman bir oyun ve webcam ve alertleri gösterdiğimiz en temel ihtiyaçlarımızın hepsinin olduğu kısmı elde etmiş olduk. Şimdi ikinci bir sahneye geçelim. İkinci bir sahnemiz daha var ve bu sahne oyun oynamadığımızda, oyun aralarında veya bazen insanlar artık bunu çok yapıyor biliyorsunuz. Sadece sohbet etmek için yayın açtığımızda kullanacağımız bir tane daha sahnemizin olduğunu varsayalım ve işlemlerimize oraya üzerinden devam edelim. Şimdi bunun için en temel düzeyde neye ihtiyacımız var? Yine web kamerasına ihtiyacımız var. Tekrar kaynaklardan artıya bastım. Video yakalama aygıtına geldim. Zaten daha önceden kameraya eklemiş olduğumuz için şu aşağıda var olanı ekle diye bir seçenek var ve kameramız direkt burada. Bunu seçip tamama bastığım zaman bütün ekrana kameramın görüntüsü gelecektir. Anlaştık, çok güzel. Ben istiyorum ki şu kameramı şöyle birazcık küçülteyim. Şurada bir yerde de chatte yazılanların görünmesini sağlayalım. Benzer şekilde aynı alert box'a eklemek için yaptığımız kısma benzer şekilde tekrar Streamlabs'in sitesine giriyorum. Bu sefer şu solda All Widgets diye bir kısım var. Burayı açtım. Burayı açtığımda birden fazla event list, donation goal gibi birçok şey var bu adamların eklediği birçok araç var. Ancak bizim ihtiyaç duyduğumuz şu anda chatbox. Chatbox'ı açtım. Küçük bilgilendirme geldi. Yine aynı şekilde URL'yi kopyala dedim ve OBS'imin içine döndüm. Tekrar kaynaklar kısmından bir önceki gibi artıya bastım. Tarayıcı seçeneğini seçtim. Bu sefer de buraya chatbox diye bir isim verdim ve tamam dedim. Şimdi URL'mi buranın içine kopyaladım, yapıştırdım, tamam dedim. Ve artık chatbox'ımızın da göründüğü bir kısım burada olacak. Şuradan biz eğer chat'e bir şeyler yazarsak bu yazdıklarımız şu chatbox'ta gözükecek. Bundan sonrası tamamıyla sizin tasarım yeteneklerinize ve hayal gücünüze kalmış. Arka planı ne kadar güzel desteklediğiniz, ne yaptığınız size kalmış. Misal onunla ilgili de bir örnek göstermek adına benim yayında şu an kullandığım tarafını eklemeye çalışalım buraya. Benim daha önceden hazırlanmış bir tane şöyle bir PNG dosyam var.
Bu benim yayın esnasında her şeyi yerleştirdiğim arayüzüm bu taraf. Şimdi bu kaynaklar listesinde en üstteki kaynak ne ise sadece en üstte o gözükecektir. Öbürleri onun altında kalır. O yüzden şu anda az önce eklediğimiz kamera ve chat box'ımız gözükmüyor. Eğer şu kamerayı buradan alıp yukarıya doğru sürüklersem çıt diye kamera bunun içine gelecek. Şimdi bunun tekrar birazcık boyutlandırmasını yapalım. Bizim şu arkadaşla işimiz yok. Bu arkadaşı kilitleyelim. Kameramızı istediğimiz boyuta getirmek istiyoruz. Şuradaki kutuma göre kameramı elimden geldiğince yerleştirdim. Okey, kameramızı okey varsayalım. Bir de chat box'ımız var. Kamerayla da işim bittiği için kamerayı da aynı şekilde kilitlemekte fayda var. Sonra chat box'a geldim. Chat box'ımın da şurada görünmesini istiyorum. Yeniden birazcık daha boyutlandıralım. Şu kutunun içine sığacak hale getirelim. Bunu da kilitledik ve artık chatte yazılan şeyler, tabii bunu altta bıraktığımız için gözükmedi. Üste koyalım. Chat'te yazılan şeyler artık burada bu çerçevenin içerisinde gözükecektir. Özetle alert box'ı ve chat box gibi detayları eklemenin bilgileri de buydu. Şimdi bu anlattıklarımızın üzerine daha detaylı yayınımızı kendimize özel hale getirebileceğimiz küçük bir detaydan daha bahsedeceğim. Şu ana kadar iki tane sahne yapmıştık. Bir tanesi oyunu bir yanda, web kamerasında bir yanda gösteren bir tane sahneydi. Bir tanesi de web kameramızı gösteren ve yan tarafında chat'i gösteren bir sahneydi. Aslında yayın esnasında bu ikisi arasında geçiş yapmak şu sol alttaki sahneler kısmından oyun ve sohbet arasındaki isimlerine tıklamamız kadar basit, bu kadar yeterli. Ancak bu geçişi yaparken şu sağda gördüğümüz sahne geçişleri kısmındaki soldur efektini kullanıyor. Bu da bizim gözümüze şu şekilde bir sahne sağlıyor. Ama bunları kendimize özel yapılmış küçük videolarla besleyebiliriz. Bunlara Stinger Transition deniyor. İnternette bu Stinger Transition'lardan bol bol kolayca bulabileceğinizi düşünüyorum. Ama bu geçişi yapmak için şu soldurunu menüsünü açtığımızda Stinger diye bir tane seçenek var. Ekle Stinger'a basıyorum. Tamam dedim, isim verebilirdik. İsim vermedim. Video dosyası kısmına geldiğimde göz atta benim desktop'umda şu OBS klasörümün içerisinde bir tane kırmızı transition AVI dosyam var. Video dosyası yani. Bunu verdiğim zaman bu aslında basit bir en temel düzeyde Stinger Transition eklemiş oldu. Şimdi bakalım nasıl gözüküyor. Şimdi burada şöyle bir problem var. Biz bu sahnedeyiz. Bastığımız sahneye ikinci sahneye geçiyor ve aradaki bu yaptığımız efektin hiçbir anlamı kalmıyor. Bunun için özellikler kısmına geldiğimizde Transition'ın kaç milisaniyede geçiş yapacağını söyleyebiliriz. Ben videomun 2000 milisaniye olduğunu biliyorum. Birinci milisaniyesinde geçiş yapmasını istersem tam istediğim efekti elde etmiş oluyorum. Önce yukarıdan boyalar dökülüyor. Boyalar yukarı kalkarken ikinci sahneye geçmiş oluyorum. Siz de eğer Stinger Transition dosyanızın kaç milisaniyede çalıştığını biliyorsanız buraya tam sahnenin değişmesini istediğiniz görüntünün tamamının transition'la kapandığı saniyeyi, milisaniyeyi yazarsanız siz de aynı şekilde bu geçişi elde edebilirsiniz.
OBS'te görüntü oyunu yakalama, web kamerasını ekleme ve bunun süslemeleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunun devamında benzer şekilde OBS ile ilgili eğitici videolar çekme niyetindeyim. O yüzden aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız bu tarz videolar yaptığımız zaman bildirimler kısmından sizin de bilginiz olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.